Marmara kelimesinin harflerinin yer değiştirilmesiyle yedi harfli kaç kelime yazılır? Tekrarlı permütasyon sorusudur. Tekrarlı permütasyonda önce değişken sayısı kadar, yani burada yedi harf olduğu için yedi faktöriyeli öncelikle bir yazıyorum. Bölü diyoruz. Çünkü bazı yer değiştirmelerde mesela şu A'lar yer değiştirirse hiçbir kelimede bir farklılık olmaz. Bölü her birinden kaç tane varsa M'den iki tane olduğu için bölü iki faktöriyel. A'dan bir, iki, üç tane olduğu için üç faktöriyel. R'den iki tane olduğu için iki faktöriyel. Bu işlemin sonucu cevabımızı verecektir. Açarsak yedi faktöriyeli bölü iki faktöriyel iki, üç kere iki, bu da iki. üç kere ikiler gitti. iki kere iki de dört yaptı. Çarparsak iki yüz on farklı şekilde e, yeni anlamlı ya da anlamsız kelime oluşturulabilir. Bu kelimelerin kaç tanesi M ile başlayıp A ile biter diyorsa zaten M ve A'yı kullanmış olacağım için bir tane M ve bir tane A'yı silerim. Geri kalan beş harf için aynı kuralı uygularız. beş harf olduğu için beş faktöriyel. M ve A'nın birini kullandık. R'den iki tane var. iki faktöriyel. Ee, M'den artık bir tane var. bir faktöriyel yazmaya gerek yok. A'dan iki tane var. iki faktöriyel. Yani beş faktöriyelin yüz yirmi olduğunu biliyoruz. Aşağısı da dört. Yani M ile başlayıp A ile biten otuz farklı kelime yazılabilir.